Ceydoş. Ne haber kızım?
İyiyim.
Paraları almışsın. Yine bir oyuncak.
Evet.
O nasıl bir oyuncak?
Hırsız kedi.
Evet, hırsız kediyi yakaladık arkadaşlar. Evimizde bir kedi var. Ee, para çalıyor.
Evet.
Evet, para çalıyor arkadaşlar.
Burada paralarımız var.
<laughs> Acayip bir oyuncak arkadaşlar. En fazla anneyle, yani annesiyle beni zarara soktu bu oyuncak. Ceyda iki üç gündür baba bozuk para, baba bozuk para, baba bozuk para diyor. Biz de veriyoruz Ceyda'ya. Hani kumbarasını atıyor, biriktiriyordur diye. Elimizde cebimizde bozuk olduğu sürece biz Ceyda'ya veriyoruz ki o da topladığında kendine oyuncaklar alabilsin diye. Hem biriktirmeyi öğrenir diye veriyoruz ama kumbarasına bir baktık ki kumbarayı ben salladım <laughs> akşam bomboş. <laughs> Ceyda dedim bu kadar parayı verdik, ne yaptın sen kızım dedik. Baba oyun oynadım. Ne oyunu kızım? Bilmiyorum diyor. Bizden şey yapıyor. <laughs> Ama sonradan bir baktık ki bu yaramaz kedi, hırsız kedi bizim paralarımızı çalıyormuş. Evde hırsız var arkadaşlar. Evet. Evdeki hırsızı yok, sen değilsin aşkım.
Ben hırsız değilim.
Ben kediden bahsediyorum. Hain kedi. Besle besle. Gelsin bizim paralarımızı çalsın. <laughs> Evet, hadi bakalım. Çevir çevir. Evet bakın. Ön yüzü de böyle arkadaşlar. Miş, Mischief Saving Box. Evet, aç bakalım Ceyda'cığım. altı yaş üzeri diyor arkadaşlar kutunun üzerinde.
İnşallah. İnşallah benim istediğim şey.
Hadi bakalım inşallah. Evet. Oo, kutu içinde kutu mu?
Evet, benim istediğim.
Oo, senin istediğin, evet. Koli çıktı arkadaşlar. Portakal kolisi, orange. Meyve kolisi.
Ee?
E, ben bunu hiç oynamadım gerçekten.
Aa, altında bir şeyler var. Şunu açalım bak.
Aa, açma düğmesi.
Ee?
E, açtık. Sonra kutuda koli de çok koli şey, koli de çok güzel ha.
Sanırım.
Sonra kızım.
Sanırım. Aa.
Aa.
Aa. Aa. Hırsız kedi.
Vay vay vay, hırsız kedi seni.
Abi aklıma bir şey geldi arkadaşlar.
Hı.
Hmm. Para yok.
<laughs> Heh, aldı mı paramızı?
<laughs>
Aferin Ceyda. <laughs> Çok iyi yaptın kızım. Hırsız kedi seni.
Seveyim mi onu?
Bak bak bak. Bak nasıl çalıyor paraları.
Evet.
Doymuyor da ha. Hani beş altı tane aldın, iki üç tane aldın, daha devam ediyorsun. Bak bak bak. Nasıl da çekiyor patisiyle o parayı. <laughs>
Üç param kaldı. <laughs>
<laughs> Al bakalım.
Bak bak. Para var sandı. Para benim.
Hop, avucunu yala kedicik. <laughs> Sonra bana baba param bitti bana para verir misin dersen ben de derim ki git kediden al, hırsız kedinden al derim. <laughs>
E nasıl alacağım?
Yani bilmiyorum nasıl oynuyorsan sonucunda sen düşüneceksin Ceyda. Ama ben sana bugün başka para vermem. Heh. <laughs>
Şuradan tutayım da kedi.
Ama gözleri de çok tatlı ha kedinin.
Kedinin her yeri.
Her yeri tatlı değil mi? Bitti mi?
Ee, şimdi bitti.
Hadi bakalım.
Aa, burada bir şey var.
Ee,
Şunu açıp da öyle mi geliyor para?
çıkar bakalım.
Hmm. Sanırım öyle geliyor.
İnşallah gelir. <laughs> O şöyle elime dök de çok ses yapıyor Ceyda'cığım.
Ben evet.
Yan tut. Yan, yan tut, yan tut. Şöyle tut. Heh. Salla öyle. Bak kedi vermiyor parayı. Haydi bakalım. <laughs> Sana bir hafta harçlık yok Ceyda.
Var.
Var mı? Ne kadar kurtarırsan o kadar kar. Koy bakalım masaya. Evet. altı yedi tane param vardı Ceyda. üç tane kaldı.
Daha çıkartabilirim sanırım.
<laughs> Vallahi benim ben bilmiyorum Ceyda. Çıkartırsan kendin harcarsın. Çıkaramazsan <laughs> sana bir hafta para yok Ceyda.
Enver hani Enver hani çok ses çıkıyordu ya.
He? Elini ver, çok ses mi çıkıyordu?
Hani çok ses.
<laughs> Ya bak daha para istiyor senden. Bütün paralarını verdin hırsıza.
Oh, gördüm paraları.
Gördün mü?
Burada.
Tamam.
Hırsız kedi. Parayı ver.
<laughs> Ceyda paranın derdine düştü.
Para ver.
<laughs>
Oo, çıktı çıktı. İki tane buradan çıkarttım.
Tamam, başka var mı? Salla bakalım kutuyu.
Sen bir kapan.
Bence olacak, evet var. Hah, bir tane daha kurtardın, hadi bakalım.
Yere düştü.
Tamam, alırız sonra kızım. Başka var mı? Salla bakalım. Var. Var mı?
Bir bakalım.
Var. Var, içinde bir tane daha var onun.
Ben buradan hiçbir şey göremiyorum.
Kedi harçlığını kaptırdı diye nasıl saldırıyor kediye. <laughs> Gözün, gözün sıkışır, yapma. Ver bakayım. Ver ben çıkarayım.
Ben dediğimi aşağı inip alayım.
Al.
<laughs> Çıktı.
Hadi bakalım. Kurtardım paraları Ceyda. Bakın arkadaşlar, şurada bir balık şekli var arkadaşlar.
Onun burasına şuraya koyuyorsun.
Ortada kılçık. Ortaya tık diye bastırdığınız zaman zaten çalışıyor arkadaşlar.
Şuraya dur bir göstereyim. Şuraya şu şekilde koyuyorsunuz.
Heh.
O zaten kendisi alıyor. Sen, sen değil.
Öyle mi alıyor? Dur bir, bir kere de ben deneyeyim bakayım. Aa.
Öyle alamaz.
Alır alır. Pis kedi. Çek, çek elini, çek. <laughs> Hırsız kedi. Benim paramı çalacak ha. Al bakalım sana. Dur dur. Çek parayı, çek parayı, çek. Al parayı. Parayı al. <laughs> Al. Al para. Al sana para. <laughs>
Bu da para olsun tamam. Benim parmağımı çek. Sevdi.
Geldi mi?
<laughs> Çekemez ben.
<laughs> Alır alır. Sen yeter ki ona para ver. Dini imanı para olmuş o kedinin. Baksana. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça.
Hoşça kalın. Ben bu kediyi polise teslim edip geliyorum. <laughs> Bay bay arkadaşlar.